Hepiniz hoş geldiniz, hepinize merhabalar. Arkadaşlar şimdi bugün tam hazırlıyordum. Hazırlarken e, son dakikada aklıma geldi. Robottan çekmeden önce hemen size tarifini vererek göstermek istedim. Bu bizim e, daha önce izleyenler bilirler, Covid ve bağışıklık sistemi için hazırladığımız karışım arkadaşlar. Hepsinin malzemelerini söyleyeceğim. Bu bize bir taşla iki kuş vurdurtturdu. Biz bunu bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmek ve Covid'den korunmak amaçlı yaparken aynı zamanda E, ablamın KOAH ve astım hastalığını bitirdi. Evet, kesin olarak bitirdi ve artık ablam hiç ilaç kullanmıyor. Şu an hemen size malzemeleri veriyorum. Arkadaşlar şimdi e, kara halile dediğimiz e, bitki, tohum gibi, çekirdek gibi bir şey arkadaşlar şöyle. E, hemen arkasından damla sakızı, şöyle yakın göstereyim. Damla sakızı ve E, soyulmuş, parçalara ayrılmış şeker kamışına ihtiyacımız var. Şöyle parçalara ayırdım, soydum. Hepsi eşit ölçüde, hepsinden otuzar gram koydum. Robottan geçireceğim. Bunları robottan geçirdikten sonraki halinde size göstereceğim. Robot kısmı çok gürültülü olduğu için o kısmı kapatacağım. Arkadaşlar şimdi bunu dediğim gibi e, Covid'den korunmak amaçlı yaptık, biz kullanıyoruz. Çok uzun zamandır kullanıyoruz ve hakikaten e, Covid olan bir tanıdığımızda da kullandık. E, ağrıdan yataktan kalkamazken, yorgan döşek yatarken bunu içirdiğimiz günün ertesi günü zımba gibi ayağa kalktı. E, ve hiç ilaç kullanmadan Covid e, rahatsızlığını çok rahat bir şekilde atlattı. E, bunun haricinde ablam KOAH ve astım hastası, dediğim gibi bir sürü işte fıs fısları var, ilaçları var, hep bunları kullanıyordu. Biz bunu e, KOAH'ı geçireceğini bilmeden sadece e, onu Covid'den koruma amaçlı içiriyorduk. Derken bir anda fark ettik ki ilaçların önce e, kullanım dozajları azaldı. Kullanım dozajları azaldıktan sonrasında ilaçlar e, yavaş yavaş gün aşırıya düştü derken tamamen kesildi. Şu an artık hiç ilaç almıyor. Hiçbir nefes darlığı söz konusu değil. E, nefes darlığından kaynaklanan öksürük, öksürük krizlerine girmiyor. Yani hepsi kesin olarak son buldu arkadaşlar. KOAH ve astımdan tamamen kurtulmuş oldu. Yaklaşık olarak da iki aydır düzenli bir şekilde kullanıyor. Haftada bir çay kaşığı gibi bir şey içiyor ve bu onu gayet rahat bir şekilde kaliteli <laughs> bir yaşam sağlamasına sebep oluyor. O yüzden yapmadan önce hemen sizlerle paylaşıp bu bilgiyi de sizlere vermek istedim. Şimdi robottan çekeceğim. Daha sonrasında çekilmiş görüntüsünü de göstereceğim arkadaşlar. Evet, çektim robottan. Hemen şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bakın.
Bu şekilde un gibi, toz gibi. Şeker kamışları e, böyle lif lif kalacaktır. Bundan e, tedirgin olmayın. Çünkü o çok lifli bir bitki olduğu için bu kadar öğütülebiliyor. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunu e, ilk etapta başlarken bir yedi gün her gün birer çay kaşığı suyla yutun arkadaşlar. Yani ağzınıza çay kaşığıyla bir çay kaşığı alın. Onu ağzınıza koyun. Çünkü içindeki damla sakızı, işte kara halile, şeker kamışı e, yutması zor oluyor bunlar bir araya geldiğinde. Hemen arkasından su içerek yutabilirsiniz. İlk etapta yedi gün düzenli her gün birer çay kaşığı olma, <clears throat> olmak üzere kullanın. Pardon. Daha sonrasında bir, da, bir dahaki dönemlerde de haftada bir gün bir çay kaşığı içmeniz yeterli olacaktır. Hem bağışıklık sisteminizi tavan yaptıracaktır, hem sizi Covid'e karşı koruyacaktır. Ama en önemlisi benim de asıl çekim amacım e, astım ve koahınızı bitirecektir. Biz buna birebir ablamla şahit olduk. Gönül rahatlığıyla kullandık. Gönül rahatlığıyla da e, memnun kalmış olduk yani öyle söyleyeyim size. Hiç ummuyorduk, hiç aklımızda bile yoktu. Tamamen Covid'den korunma amaçlı yaptığımız şey KOAH ve astımı bitirdi arkadaşlar. Bizlere çok şifa oldu. Size de şifa olmasını dilerim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Hemen bildirim zilini açarsanız bundan sonraki bütün yeni çekilen videolar size bildirim olarak gelecektir. Lütfen bizlerle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.